Selam, ben Alepha. Öncelikle on bin abone için çok teşekkürler. Yakın zamanda buna özel bir soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Sorularınızı alacağım bir gönderi paylaşacağım. Bu yüzden takipte kalın. Ama bu videonun konusu Dahlia. Dahlia ateş elementine sahip olan bir Nihility karakteri. Kendisi break takımları için bir destek. Bu rehberde break mekaniğinin nasıl işlediğinden az çok bahsedeceğim. Ama bu mekanik hakkında hiçbir bilginiz yoksa Harmony ana karakter rehberimi izleyebilirsiniz. Orada her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Kısaca bahsetmek gerekirse break sistemi şöyle işliyor. Normalde her düşmanın birkaç elemente zayıflığı oluyor. Bunu H P'lerin üstündeki beyaz barın üstünde görebiliyoruz. Bu beyaz bara toughness yani dayanıklılık barı deniyor. Zayıflık barı dendiğinde görebilirsiniz. Düşmanın zayıflığı olan elementlerle düşmana saldırır ya da karakteriniz o düşmana kendi zayıflığını verirse düşmanın bu dayanıklılık barını azaltabiliyorsunuz. Barı tamamen kırdığımızda da o düşmana break hasarı veriyoruz. Ama bu normal break hasarı olarak kabul ediliyor. Bir de super break var. Super break şöyle çalışıyor. Düşmanın dayanıklılık barını kırdığınız zaman onlar weakness broken yani zayıflık kırılmış moddayken saldırı uyguladığınızda düşmana super break hasarı veriyorsunuz. Ama bu Dahlia gelmeden önceydi. Artık break takımlarımızda Dahlia varsa bu super break hasarını verebilmek için artık düşmanın barını kırmamıza gerek kalmadı. Düşmanın barını azaltabilmemiz, super break hasarı verebilmemiz için yeterli oluyor. Ama çıkardığımız super break hasarının artması için gerekli olan şeylerde bir değişme olmadı. Her karakterin yetenekleriyle uyguladıkları farklı toughness hasarları var. Bir karakterin herhangi bir yeteneğinin toughness hasarı, düşmanın bu dayanıklılık barı dediğimiz beyaz barını ne kadar götürdüğüne göre değişiyor. Bu barı ne kadar çok azaltabiliyorsa o kadar fazla toughness hasarı çıkarmış oluyor. Bu Super Break'in hasarını artıran en önemli şeylerden biri karakterlerimizin çıkardığı toughness hasarıydı. Ama Dahlia olmadan önce düşmanların zayıflığı kırılmış durumdayken karakterin hangi yeteneğinin ne kadar toughness hasarı uyguladığını bilmek zordu. Çünkü düşmanların barı zaten kırılmış olduğu için bu barın ne kadar azaldığını göremiyorduk. Ama takımda Dahlia varken artık bunu anlamak çok kolay. Çünkü Dahlia, Super Break hasarını artık kırılım durumundan önce vermemizi sağlıyor. Karakterimiz düşmanın beyaz barını ne kadar azaltabiliyorsa toughness barı, dolayısıyla da Super Break hasarı daha fazla oluyor. Break'in diğer mekaniklerden bu kadar geride kalmasının sebebi artık yeni düşmanların zayıflık barlarının çok daha kalın olması. Ayrıca artık düşmanların speed'i çok yüksek olduğu için zayıflık kırılım durumundan çok çabuk çıkıyorlar. Bu yüzden karakterlerimizin break veya super break hasar vermesi zorlaşıyordu. Bu sorunu çözmek için Dahlia'yı getirmeye karar vermişler. Ama bence bu sorunu bir karakterle çözmek çok sıkıntılı. Çünkü bu şu demek oluyor. Dahlia'nız yoksa artık break karakterleriyle verimli bir şekilde oynamanız mümkün değil. Bu yüzden evet, Dahlia break takımları için bir gereklilik. Ama almamız şart mı? Onu videonun ilerleyen kısımlarında konuşacağız. Şimdi temelleri anlattığıma göre gelin karakterin kitine bakalım.
İçinde aylık Express Supply Pass, üç yüz otuz Oneiric Shard ve bin doksan Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap nokta com nokta tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor. Dahlia skillini kullanarak üç turluğuna etkin olan bir alan açıyor. Her sırası geldiğinde bu etkinin geçerliliği bir tur azalıyor. Bu alanda saldırı yapan karakterlerin Weakness Break Efficiency oranı da yüzde elli artıyor. Yani düşmanların beyaz barını daha fazla azaltıyorlar. Bu barı azalttıkları zaman da bu saldırıları Super Break hasar veriyor. Kısacası Dahlia'nın bu alanı sayesinde düşmana Super Break hasar veriyorsunuz. Dediğim gibi bu alanda Super Break hasar verebilmek için düşmanın barını tamamen kırmanıza gerek yok. Barı azaltabilmeniz yeterli. Dahlia savaşa girdiğinde otuz beş enerji kazanıp takımda savaşı tetikleyen karakteri dans partneri yapıyor. Eğer takımda dans partneri olan birisi yoksa takımdaki en yüksek break effect oranına sahip olan karakteri dans partneri yapıyor. Dans partneri zayıflığı kırılmış olan düşmana saldırdığında bu saldırının toughness hasarı super break hasarına dönüşüyor. Yani daha fazla super break hasarı vermesini sağlıyor. Dans partneri olan karakter düşmana saldırdığı zaman Dahlia karşısındaki düşmanlara follow-up saldırısı yapıyor. Bu saldırısının hedefi rastgele ve geniş alanlı. Yani sadece o karakterin vurduğu düşmana saldırmıyor. Etrafındakilere de denk gelebiliyor. Zayıflığı kırılmış olan düşmana saldırı yaptığında bu follow-up saldırının toughness hasarı yine super break hasarına dönüşüyor ama buradaki oran daha fazla. Bu follow-up saldırısını her turda bir kez yapabiliyor. Eğer düşman follow-up saldırısını yapamadan önce öldüyse bu saldırıyı rastgele bir düşmana yapıyor. Ultimate ile düşmanlara hasar verip onlara dört turluğuna Wilt adında bir debuff yani olumsuz etki veriyor. Dahlia bu etkiye sahip olan düşmanlara dans partneri olarak seçtiği karakterin elementinin zayıflığını veriyor. Ayrıca düşmanların defansını yüzde on sekiz azaltıyor. Tekniğiyle yirmi saniyeliğine etkin olan bir alan açıyor. Bu alandaki düşmanlar karakterlerimize saldıramıyorlar. Bu alan etkinken savaşa girerseniz Dahlia'nın skillini kullanarak açtığı alana etkin oluyor ve düşmanlara super break hasar veriyor. Dahlia'nın ilk trace'i savaşa girince takımdaki karakterlerin break effect oranını Dahlia'nın break effect oranının bir kısmı ve artı yüzde ellisi kadarıyla arttırıyor. Dahlia iyileştirme veya kalkan aldığında bu etki tekrar etkin oluyor ama bir tur içinde üst üste tetiklenemiyor. İkinci trace'i Dahlia follow-up saldırı yaptığı zaman bir tane skill point yenilemesini sağlıyor. Her iki follow-up saldırısında bir, bir tane yenileyebiliyor. Üçüncüsü, takımdaki herhangi bir karakter düşmana element zayıflığı verdiğinde o karakterin speed'i iki turluğuna yüzde otuz arttırıyor. Eğer bunu ateş elementine sahip olan bir karakter yaparsa, o karakter düşmanın bu beyaz barını daha çok azaltıyor ve enerjisinin yüzde onunu yeniliyor. Bu şekilde maksimum yüzde elliye kadar yenileyebiliyor. Dahlia verdiği tüm özelliklerle break takımının hem hasarını bayağı arttıran hem de kullanımlarını kolaylaştıran bir karakter. Bu takımlarda bazı karakterlerin yerine de geçiyor. Ama takımlarını öğrenmeden önce bahsetmemiz gereken başka şeyler var.
Dahlia'nın kendi Light Cone'u E birinden daha iyi. Break Effect oranını yüzde altmış arttırıp, savaşa girdiğinde Light Cone takan karakterin ve savaşı tetikleyen karakterin break hasarını yüzde otuz iki arttırıyor. Eğer savaşa girmeyi tetikleyen bir karakter yoksa, bu etki Light Cone'u takan karaktere ve takımda en yüksek break effect oranına sahip olan karaktere veriliyor. Bu Light Cone'u takan karakter düşmana bir element zayıflığı verdiği zaman bir tane skill point yeniliyor. Bu Light Cone break desteklerinin Light Cone'ları arasında en iyi özelliklere sahip olan Light Cone. Sadece bunun varlığı bile Ruan Mei'den daha iyi oluyor. Bu yüzden tabii ki bayağı iyi bir Light Cone. Dahlia'nın E biri ise Dahlia'nın dans partnerine verdiği ekstra süper break hasarı desteğinin tüm takıma uygulanmasını sağlıyor. Dans partnerine de ekstradan yüzde kırk destek veriyor. Dans partneri düşmana saldırdığında düşmanın zayıflık barını daha fazla azaltmasını sağlıyor. E ikisi Dahlia savaşta olduğu sürece tüm düşmanların element hasarlarına karşı direnci yüzde yirmi azalıyor. Düşman alana girer girmez Dahlia ona wilt etkisini de veriyor. E ikisi E birinden tabii ki de daha iyi çünkü karakterin break hasarını ve çıkaracakları genel hasarı daha çok arttırıyor. E dördü follow-up saldırısının hasarını arttırıyor ve bu saldırının isabet ettiği düşmanların alacağı hasarı iki turluğuna yüzde on iki arttırıyor. E altısı Dahlia'nın dans partnerinin break effect oranını yüzde yüz elli arttırıyor. Follow-up saldırı yaptığı zaman da dans partnerinin aksiyon sırasını öne çekiyor. Kendi Light Cone'u dışında Cipher'ın veya Fugue'un Light Cone'unu da kullanabilir. Eğer alabiliyorsanız Nameless Honor'daki yeni Light Cone da güzel oluyor. Bunlar dışında Tutorial ve Resolution Shines, Break Effect destekleri için de Solitary Healing ve Fermata verilebilir. Bu Light Cone'u iki farklı karaktere verdiğiniz zaman Light Cone'un etkilerinin stacklenmediğini unutmayın. En iyi relic tercihi tabii ki Break Effect setleri. Bu ikisi arasından en iyisi Iron Cavalry. Destek karakterlerin favori tercihi olan Eagle setini de verebilirsiniz. Ornament olarak Kalpagni Lantern, Talia veya Sprightly Vonwacq kullanılabilir. Bunlardan en iyi olanı Kalpagni. Ama illa bu setleri bulmak için uğraşmanıza gerek yok. Çünkü önemli olan şey karakterin statları. Karakter break desteği olduğu için ihtiyacı olan iki stat var. Onlar da break effect ve speed. Bunlar dışında karakterin hayatta kalabilirliğini yükseltmek adına H P veya defans gibi statlar bulmamız gerekiyor. Resolution Shines gibi bir light cone'u verdiğiniz durumda yüzde altmış yedi hit rate'e de ihtiyacı var. Ama karakterin özellikleri bu stata ihtiyaç duymuyor. Yani illaki bulmak zorunda değilsiniz. Bu yüzden body'de H P veya defans, ayakkabısında speed, küresinde H P veya defans, ip olarak da break effect veya enerji verilmeli. İpte enerji varken minimum yüzde yüz elli break effect'e ulaşabiliyorsa, ipte break effect vermek zorunda değilsiniz. Sahip olması gereken ortalama oranlar şöyle. En az yüzde yüz elli break effect, en az yüz kırk beş speed ve ideal olarak yüz altmış bir speed'e ihtiyacı var. H P'si üç bin iki yüzün altında olmazsa iyi olur. Karakter break desteği olduğu için break karakterleriyle kullanılmalı. Karakterlerinizin daha düşmanın barını kırmadan sadece barlarını azaltırken onların süper break hasarı vermesini sağlaması break takımlarını çok rahatlatan bir destek. En çok desteği Firefly'a veriyor. Çünkü Firefly tam olarak istediği gibi ateş elementine sahip ve verdiği destekler en çok onun işine yarıyor. Özellikle de verdiği speed desteğinden çok faydalanıyor. Ama bu Dahlia diğer break karakterleriyle kullanılamaz demek değil.
Özellikle de takımda Fugue olduğunda Boothill ve Rappa için de çok iyi oluyor. Fugue'u özellikle belirtmemin sebebi, takımda Fugue olduğunda Fugue'un seçtiği karakterin düşmanın zayıflığını umursamaması. Fugue destek verdiği karakterin, düşmanın o karakterin elementine zayıflığı olmasa bile karakterin o düşmanın barını azaltmasını sağlayabildiği için break takımlarında yeri doldurulamaz bir karakter. Tabii ki Dahlia Fugue'dan birçok açıdan daha iyi ve Fugue'un aksine Dahlia bu takımlar için bir gereklilik. Ama halihazırda Fugue'unuz varsa Dahlia'nın Ruan Mei'nin yerine geçmesi daha mantıklı olur. Dahlia break takımları için Ruan Mei'nin verdiği birçok desteğin daha iyisini veriyor. Bu yüzden aradaki farkı görebiliyorsunuz. Fugue'un Exo Toughness barı, yani düşmanların barını kırdığınızda bile onlara kırılabilir bir bar eklemesi en çok Boothill ve Rappa'nın işine yarıyor. Özellikle de Rappa'nın takımından çıkarılmamalı. Çünkü Rappa düşmanın barını ne kadar çok kırarsa o kadar çok kendi hasarını artıran bir karakter. Himeko'yu break odaklı kasıp Dahlia ile oynamanız mümkün. Ki bence gayet iyi oluyor. Himeko ateş elementine sahip olduğu için Dahlia ona ekstra destekler de verebiliyor. Bunun dışında bu takımda sustain rolü için en iyi seçenek Lingsha. Lingsha sık sık saldırı yapabilmesi ve bu saldırılarını geniş alanda yapabilmesi sayesinde break hasarını daha hızlı tetikleyebilir. Gallagher onun kadar iyi olmasa da Lingsha'nın yerine geçebilir. Peki Dahlia almaya değer mi? Halihazırda break takımınız varsa ve artık kullanamıyorsanız ya da break takımı oynamak istiyorsanız evet, alabilirsiniz. Ama onun dışında hayır. Dahlia break takımları dışında bir takıma giremiyor. Takımdaki D P S'in break hasarı uygulaması lazım. Acheron gibi yanında debuff karakteri isteyen bir karakterle de oynanabilir ama tek istisnası bu olur ve Acheron'un en iyi tercihi olmaz. Çünkü diğerlerine göre çok sık bir şekilde debuff veremiyor. Firefly, Boothill ya da Rappa gibi bir D P S'iniz veya Fugue'unuz yoksa bu saatten sonra bunlar için Jade harcamanıza gerek yok bence. Fugue'unuz yoksa yine Dahlia alabilirsiniz ama Fugue'un olduğu bir takımda tabii ki farkı daha çok görürsünüz. Önümüzde dört nokta sıfır yaması var. Bu yüzden ben birikmişiniz yoksa ya da oyuna para yatırmıyorsanız bu karakterleri almanızı önermiyorum. Ama Firefly'ı çok seviyorsanız ve artık doğru düzgün oynayamıyorsanız Dahlia'yı mutlaka alın. Dahlia hakkında bahsedebileceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.